Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı her zaman biliyorsunuz ki siz değerli izleyicilere selamlarımı da sunuyorum. Mükemmel bir kırmızı pancar turşusu sizlere paylaşmak istedim. Gerçekten hem faydalı bir yiyecek, kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Hem de çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemelisiniz. Burada 1 kilodan fazla kırmızı pancar var. Haşlanmış olarak değil, biz kendimiz gördüğünüz gibi haşlayacağız. Büyüklerini şöyle doğruyorum. Küçüklerini bir hayli de küçükleri var. Yumurta ve yumurtadan daha küçük. Onları da o şekilde atıyorum. Tabii ki güzelce yıkadım. Sizler kabuklarını soyup da haşlayabilirsiniz ama kabukları ile daha güzel renginin çıktığını söyledikleri için ben gördüğünüz gibi su da koyuyorum. Ve haşlanmaya başladı. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Suyu da 6 su bardağı olarak ayarladım. 7 adet iri diş sarımsak kullanıyorum. Suyu neredeyse kalmayana kadar ben haşlama işlemi yaptım. Çünkü her baktığımda çatal neredeyse girmiyordu. Rahat girene kadar, ama tabii ki hamur gibi kesinlikle olmasın. Yoksa tam istediğimiz, yapmak istediğimiz turşu o şekilde olmaz. Böyle normal bir kıvamda pişmişti. Ve kabuklarını da soymaya başladım gördüğünüz gibi. Ben bıçak ile daha rahat soymaya başladım. Sizler yani dilerseniz direkt eliniz ile de soyabilirsiniz ama hani o şekilde çok rahat olmuyor. Kabuklarını soyma işlemini bitirdim gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir tırtıklı aparatım var. Onunla kesiyorum ki daha böyle görüntüsü hoş, güzel olsun. Şekilli olsun. Ve çok küçük değil ama büyük olmayacak şekilde de doğruyorum. Ve tüm malzemeleri sizlere gösteriyorum. Haşlamış, doğramış olduğumuz kırmızı pancarlar. Ve sonbahara doğru yapmış olduğum çok acı ama çok acı 350 milimlik kavanozla jalapeno biber var. Onu ben bu turşuda kullanmak istedim. Kaya tuzu, sarımsak ve sirke. Jalapeno biber turşusunun suyunu süzdüm. Sadece bu şekilde kullanacağız. Elimde de eldiven var. Gördüğünüz gibi, çünkü kırmızı pancarların rengi çok çıkıyor. Bu şekilde 1 kiloluk kavanozlara koymaya başladım. Sarımsakları da çok aşırı küçük olmayacak şekilde doğradım. Biraz sarımsaklardan, biraz da jalapeno acı biberden serpiştiriyorum. Tekrardan kırmızı pancar üzerine atıyorum. Yine sarımsaklardan, bir acı biberden, pancardan olacak şekilde böyle kat kat devam ediyorum.
İlk kavanozu bitiriyorum artık. Yine en üstüne biber olacak şekilde ayarladım. Sizler dilediğiniz şekilde sıralayabilirsiniz. Veya hiç acı yiyemezseniz de, ama zaten bu turşunun lezzetini acı biber veriyor. Ben bu jalapeno biberi değerlendirdim. Elimde vardı. Sizler farklı bir şekilde sivri biber, kuru biber atabilirsiniz. Artık bitiriyorum. Gördüğünüz gibi 2 kavanoz kullandım. 1 litrelik olacak şekilde son sarımsakları ve son biberleri de şöyle üzerine serpiştiriyorum. Burada gördüğünüz 2 yemek kaşığı iri kaya tuzu var. Sizlere çok daha fazla koymuş gibi görünüyor olabilir. Çünkü hani kaşığa tam anlamıyla gelmedi. Ben de şöyle birkaç defa kaşık ile koymak durumunda kaldım. Dediğim gibi her bir kavanoza bir dolu yemek kaşığı iri kaya tuzu kullanıyoruz. Ve her bir kavanoza yarım sirke kullanıyoruz, çay bardağı. Çay bardağı ölçüsü de 100 milimlik çay bardağının yarısı dediğim gibi. Haşlamış olduğumuz pancar suyundan çok az kalmıştı. Belki bir su bardağı kadar diyebilirim sizlere. Onu gördüğünüz gibi iki kavanozda da şöyle eşitlemeye çalışıyorum. Yalnız çok koyulaşmıştı suyu. Hani neden bilmiyorum. Ben ilk defa kırmızı pancar yapıyorum. Normalde hep beyaz pancardan yapardım. Şeker pancarından. Haliyle kendi suyu yetmedi. Ben de şalgam almıştım bu turşuyu hazırlamak için. Normalde dediğim gibi ben beyaz şeker pancarından yaptığım için şalgam ile o turşuyu hazırlardım. Yine aynı şekilde bunun hani kendi suyunun biteceğini düşünerekten bu turşuyu da şalgam ile hazırlamak istedim. Zaten kendi suyu çok aşırı koyulaşmıştı ve az, yetersiz gelmişti. Şalgam suyu ile tamamladıktan sonra bu şekilde kaynatmış olduğum sıfır kapakları güzelce kapatıyorum. Sizlere tavsiyem hani illaki şalgam suyu ile değil de pancar, kırmızı pancar suları da satılıyor marketlerde. O şekilde yapabilirsiniz. Ve bu şekilde de çalkalıyorum. Ters çevirmeden düz olarak dinlenmeye bırakıyorum. Üstünü de örtüyorum. İlk yaptığım gün dışarıda beklettikten sonrasında diğer kalan 4 gün buzdolabında ben dinlendirdim ve artık sizlere şöyle tabağa alıp gösteriyorum. Rengine de bakar mısınız? O kadar güzel ki, çok güzel bir rengi olmuş ama lezzeti renginden, görüntüsünden kat kat daha mükemmel. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere, biraz da suyundan koyaraktan.
Ben artık tadına bakmak istiyorum. Hem de sizlere şöyle daha yakından göstererekten çok güzel olmuştu. Hem de böyle acılı acılı muhteşem, tadı tuzu her şeyi yerinde. Gayet çatal çok rahat giriyor ama hamur gibi değil kesinlikle. Çok sert de değil. Tam ayarında, tam kıvamında mükemmel kırmızı pancar turşusu hazırlamış oldum. Ve artık videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. İnşallah beğenerek izlemişsinizdir ve özellikle yapar tadını beğenirsiniz. Gerçekten harika oluyor. Kesinlikle denemelisiniz diyorum. Emeğe saygı için videoya like atarsanız sevinirim. Abone değilseniz inşallah abone olursunuz. Ve beğendiyseniz sevdiklerinize paylaşabilirsiniz. Her şey için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.